Önümüzdeki seçimlerde oy verme kriteriniz ne olacak? Oyunuzu neye göre kullanacaksınız?
Hiçbir şeyi kullanmak istemiyorum. Çocuklarımız mağdur, bizler mağdur. Yani ne yapacağımızı bilmiyorum.
Mağduriyetinizin sebebi nedir?
Yani her şey zam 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 zam. Çocuklarımızı okula gönderiyoruz. Mesela ben şimdi kıyafet bakıyorum. Bulamıyorum bir şey, kalın bir şey alacağım, bulamıyorum. O bile yani en ufak bir çorap bile ne kadar fiyatı yükselmiş. İnsanlar geçinemiyorlar. Bilmiyorum ne olacak sonu.
Siz seçimleri bir çözüm olarak görüyor musunuz peki?
Bilmiyorum. Gelen gideni mi aratır yoksa yeni gelen iyi bir şey mi yapar, ona da bir şey diyemiyorum. Yorum da yapamıyorum. Allah sonumuzu hayırlı hayırlı şeyleri getirsin. Sonumuzu hayır etsin. Onun haricinde de hayırlı seçimlerde de hayırlı insanlar gelir inşallah.
Peki sizin için hayırlı insan kim? Öyle soralım.
Ben onunla alakalı pek yorumlara girmiyorum. Çünkü siyasete girdiğin zaman siyaset insanları yani yaşam tarzlarına göre yorumluyorlar. Yaşam tarzlarına göre seçiyorlar. Yani ben önümüzdeki hayırlı insanların hangisi olacağını bilmiyorum. Hangi yönetimin geleceğini de bilmiyorum. Belki kalan daha iyi olacak. Belki giden, o yönden ben yorum yapmak istemiyorum ama insanlar için hayırlı şeyler gelsin inşallah.
Peki, teşekkürler, sağ olun. Önümüzdeki seçimlerde oy verme kriteriniz ne olacak? Oyunuzu neye göre kullanacaksınız?
Oyumu yani zaten gençliğime göre kullanacağım birazcık daha. Geleceğime göre kullanırım herhalde. Direkt açık açık belirtmeyeyim sonuçta. Herkesin oyu kendinedir ama hani geleceğimi düşünerek veririm ben oyumu.
Peki geleceğinizi ne etkileyecek? Onu soralım.
Ha, geleceğimi mi? Ülkenin durumu etkiler. Tabii ekonomik düzendir. Ne bileyim refahlıktır. İnsanların kendi istediğini yapabilmesidir. Düşünce özgürlüğüdür, bu belirler geleceği.
Şu bütün saydıklarınız bugünün Türkiye'sinde var mı?
Ya ben daha görmedim. Siz görüyor musunuz? <laughs> Ben açıkçası görmüyorum. Görüyorsanız ama bana da haber verin.
Size de soralım. Sizin oy verme kriteriniz ne olacak?
Ya aşağı yukarı aynı şeyler aslında, hani çok büyük bir farkımız yok. O yüzden aslında çok büyük bir beklentiye de gerek yok. Aşağı yukarı aynı tamamen zaten.
Peki ümidiniz var mı Türkiye'nin geleceğinden? Siz geleceğinizi nerede görüyorsunuz? Yurt dışında mı, burada mı?
Ya tabii amacım şöyle. Yurt dışına gidip hem başta kendimi geliştirip sonra gelip buradaki eksikleri tamamlamak benim amacım. Bakalım, umut varsa denerim, umut yoksa giderim. Yapacak bir şey yok.
Size de soralım.
Yani birazcık aslında gidişata göre aslında şekillenecek her şey. O yüzden kesin bir şey söyleyemem.
Teşekkürler, sağ olun. Önümüzdeki seçimlerde oy verme kriteriniz ne olacak? Oyunuzu neye göre kullanacaksınız?
Vallahi aslında halkın refah seviyesine göre şu an pek de açık gözükmüyor. Tabii seçimlere yakın verilen vaatler, eski yapılanlar, önceden verilen vaatler ne kadar yapılmış onları baz alıp bir karar vereceğiz.
Seçimden önce yapılan bir faaliyet, verilen, atılan bir adım sizin oyunuzu etkiler mi?
Seçimden önce yapılanlardan ziyade background'una ben bakacağım. Öncesinden neler yapılmış onları düşüneceğim, değerlendireceğim. Ona göre bir seçim yapacağım.
Peki önümüzdeki seçimler ne olur sizce? Kim kazanır?
Valla Cumhurbaşkanlığı seçiminde gene Cumhurbaşkanı'nın devam edeceğini düşünüyorum.
Cumhurbaşkanlığı seçimleri.
Çünkü büyük bir kitle var arkasında. Her ne kadar şu an durumlar kötü olsa da açıkçası genel dünyayı etkileyen durumlar var. Yani sadece bizim ülkemizde değil, hele hele Avrupa'da, Avrupa Birliği ülkelerinde çok büyük sıkıntılar var. İnşallah ülke için en hayırlısı neyse, insanlarımız için en hayırlısı neyse o olsun diyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Önümüzdeki seçimlerde oy verme kriteriniz ne olacak? Oyunuzu neye göre vereceksiniz?
Geleceğe göre.
Geleceği kimde görüyorsunuz?
Politikalarıyla ilgili. Henüz propagandalar başlamadı ya. Başlasın ondan sonra hani gelecek politikasını beğendiğim partiye oy vermeyi düşünüyorum.
Az çok günümüz Türkiye'sinin partilerini biliyorsunuzdur. Onların bir gelecek politikası var mı yok mu size soralım.
Pek bilmiyorum. Yakından takip etmediğim bir şey siyaset ama hani gelecek hakkında en çok vaadi veren, en güvenli konuşan muhtemelen oyumu alacak.
Gelecek için nasıl bir vaat vermesi gerekiyor mesela?
Ülkemizin şu anki durumundan çıkarması ilk şey yani. Ekonomiyle ilgili sağlam bir yapısı olması lazım. Ardından sosyal anlamda Türk halkı biraz yobazlaştı son zamanlarda. Onun için de hani nasıl desem
Eğitim mi?
barış, eğitim o tarz konular hakkında kriterim olacak. Aynen.
Peki, teşekkürler, sağ olun. Teşekkür ederiz. Önümüzdeki seçimlerde oy verme kriteriniz ne olacak? Oyunuzu neye göre vereceksiniz?
Kriterimiz ne olacak? Ülkenin menfaatlerine, çıkarlarına, ülkesini düşünen, ülkesini seven bir adaya vereceğiz tabii ki.
Peki bu tabirlere uyan birisi var mı sizin aklınızda?
Benim aklımda şu an İYİ Parti var. Başka bir parti yok yani.
Şu anki gidişatı değiştirebileceğine inanıyor musunuz?
Yani şu aşamada inanıyorum. Bunlarla olmayacağına da biliyorum yani. O artık eminiz yani. 20 yıldan beri değişmeyen hiçbir şey değişecek durumda değil yani şu an.
Bugünkü yönetimden memnun değil misiniz?
Hiç değiliz abi. Hiç.
Neden değilsiniz?
Abi nasıl memnun olalım ki? <laughs> Ortam belli yani. Memnun olacak bir şey yok yani. Ekonomi belli. Tarım belli, hayvancılık belli, ülkenin durumu belli, emeklisinin durumu belli, öğrencisinin durumu belli. Daha ne olacak yani bu yani.
Olsun. Çok teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Önümüzdeki seçimlerde oy verme kriteriniz ne olacak? Oyunuzu neye göre kullanacaksınız?
Oyumu şahsa göre kullanacağım. Yani demokrat bulduğum, adaletli bulduğum, hukuk yönü güçlü olan birisini oy vermeyi düşünüyorum.
Peki şu an Türkiye'de var mı öyle birisi?
Bir dakika, olmaz mı? Var da piyasada biz göremiyoruz. Çıkmıyorlar ortaya. Sadece bu görünenler değil yani.
Türkiye 3-5 kişiden müteşekkil değildir. Çok değerli insanlar var, yetişmiş çok kariyerli, çok adil insanlar var da fakat maalesef henüz belki bir de göremiyoruz da ama vardır.
Peki ismi geçenler arasında
81 milyon içerisinde arasında nasıl bulunmaz? Evet.
bulunur elbet. Peki ismi geçenler arasında öyle birisi var mı?
Çok özür dilerim. Ben şimdi böyle bir ayak üzerinde 20 tane sayarım. Hı. Ama tabii siyasete ismi geçmiyor.
Sayılabilir.
Siyasete işte Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Cumhurbaşkanı, işte Sayın bilmem kim filan. Ama Türkiye onlardan ibaret değildir. Evet.
Peki seçimlerde muhalefet ve iktidardan bir aday çıkması halinde sizin tercihiniz hangisi olacak?
Tercihim çok da düşünerek söylüyorum yani bu birikimli bir cevabım. Böyle hazır değil. Herhalde oy kullanmayacağım.
Bu oyu çok olana yaramayacak mı?
Kime yararsa yarasın ben bu mevcut adaylardan hiçbirisine elim oy vermeye varmıyor. Bu ismi geçenlerden. Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.